Arkadaşlar bugün YouTube'un en yavaş gelişen kanalına hoş geldiniz. En az videosu olan da diyebilir. Benim kuzenim de video çekiyor. Onu da izlerseniz link şuraya bırakalım. Şaka yaptım. Linki şuraya bırakmıyoruz. Onların videolarını da izlersiniz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Bugün hayvanları tanıtacağız. Bugün benim günüm. Başlıyoruz.
Anne aç.
Arkadaşlar hemen bunun adını bilenler var ama zor hayvanlar da var. At. Yaban at bildiğiniz yaban at. İkinci at. Bunu aslan diyorsunuz, yanılıyorsunuz, yaban aslanı arkadaşlar. Bu zaten belli. Ağza bak.
Baba.
Nasıl şunu kuyruğuna bakacağım.
Baba.
Bakın mesela ördek. Bakın bu da yaban ördeği. Baksana şu paytaklara paytaklara. Ben seni seviyorum cici ördek. Ama burada usludur, tamam. Asansör yemesin çaktı. Neyse. Bir tane köpek. Arkadaşlar bu köpeği görünce hemen kaçın. Bu dünyanın en tehlikeli köpeklerden birisi. Üçüncü, birinci yerde sayılır. Yani hayvanat bahçesinde bunu görürseniz hemen kaçın. Bu çok fena bir şey. Kurt köpeği. Arkadaşlar bu da bir tane kaplan. Bunu da hayvanat bahçesinde görürseniz çok vahşidir. Aslandan bile bazıları güçlü olabiliyor. Biz hayvanat bahçesine girmiştik. Aslan Park diye bir yer vardı. Annem de biliyor. Sen de konuşabilirsin bir kere. Aslan Park'ta annem bir tane aslana aşık oldu. Onu eve alacaktık. Annem de bu kaplanı da görmüştük. Bize oyun yapıyordu. Bir sağa, bir sola, bir sağa geçtik. Neyse bu da bir kaplan işte. Tekrar ördek. Bunun arkadaşı da var. Alex. Şunları suda yüzdürelim arkadaşlar. Siz suya gidin. Siz orada bekleyin, tamam. Aha horoz. Zaten bunu sabahtan beri başımız dinlemekten ölüyor. Öbürküsü de var, öbürküsü ikizi. Öbürküsünü de göstereceğim. Evet şurada. Yok göremiyorum arkadaşlar. Onu sonlarda görebiliriz.
Tamam.
Başımızın beynini içine bitiriyor gerçekten. Aa panda benim adam ne yapıyor? Sana bambu vereyim mi? Neyse arkadaşlar bunu sonra bambu vereceğim. Bizon arkadaşlar bunu dünyanın en yaşlı ve en güçlü öküzlerinden biri olabilir.
Göremiyoruz. Hayır, bunun adı başka bir şeydi.
Öküz öküz.
Hayır.
Bizon bizon. Dünyanın en yaşlı ineklerinden birisidir arkadaşlar ve tehlikeli bir hayvandır.
Bence o da değil.
Kafayı vurursa kafanız yerir. Benden söylemesin arkadaşlar. Buna yaklaşmayın çok. Kızdırmayın bir de. Arkadaşlar bunu bir seven kişi lütfen bir abone olsun. Onlarla yorumlarda kısa kısa konuşmak istiyorum. Arkadaşlar bunu sevenlere gerçekten yorumları yazsın. Ben bunu seviyorum. Bir tane şifre verelim. Hay aslan yazan herkese kalp atıyoruz anne.
Evet. Şu anda gördüğünüz gibi. Bunun arkadaşı da var. Bunların hangisi yazanır? Onların yorumlardan da bekliyorum hangisi yazanır. Bizon mu yoksa manda mı? Onu da yorumlara yazın arkadaşlar.
Anne.
Evet, bu bir tavşan zaten biliyorsun. Onun arkadaşı da var.
Anne.
Bu da yaban tavşanı. Bu ikisi bak, bu yaşlı diyorsunuz. Bu yaşlı diyorsunuz, yanılıyorsun. Kardeşim bir izin versin. Arda sen de yanıma gelsene kardeşim.
Yanına git abin. Evet.
Bu da bir yaban tavşanı. Arkadaşlar.